Birbirini tanımayan 3 aile, aynı hastalıkla mücadele eden 3 aile bireyi ve fedakarlık yapan 3 hasta yakını. Hepsi çapraz eşleşme ile bir araya geldi. Aslında onlar böbrek hastası olan yakınlarına kendi böbreklerini vermek istedi ama doku uyuşmazlığı buna imkan vermedi. Kader onları aynı hastanede bir araya getirdi. Üçlü çapraz yöntemiyle birbirlerine böbreklerini verdiler. Şimdi hepsi Habertürk canlı yayınında, arkadaşım Soray Dağıstanlı da onlarla birlikte. Soray.
Evet Didem, Bahçeli Evler'de özel bir hastanedeyiz şu anda. Bugüne kadar birbirini tanımayan 3 ailenin yolu bu hastanede kesişti. Senin de dediğin gibi her ailede bir böbrek hastası vardı ve ailenin diğer fertleri böbreklerini vermek istediler ama doku uyuşmazlığı nedeniyle bu gerçekleşmedi. Sonunda bu hastanede bir araya geldiler. Üçlü çapraz yöntemiyle bir operasyonu, bu başarılı operasyonu yapan ekipten operatör doktor Sarper Işıksel'le konuşacağız ilk olarak. Size soralım. Merhaba öncelikle. Çok büyük bir başarı imza attınız. 3 aile birbirlerine böbreklerini verdiler. Çünkü doku uyuşmazlığı nedeniyle değil mi? Birbirlerine, kendi ailelerine veremiyorlardı.
Evet. Bazen böbrek nakillerinde hastanın vericisi olsa bile bu vericinin böbreği alıcıya, yani kendi hastasına uymayabiliyor. Uymadığı zaman değişik alternatifler peşinde koşuyoruz. Öncelikle tabii ki kadavradan böbrek bekliyoruz. Ancak çok zor bir iş. Türkiye'de kadavradan böbrek bulabilmek çok zor bir iş. Biliyorsunuz böbrek hastaları hayatiyetlerini devam ettirebilmek için mutlaka son dönem böbrek hastalığı dediğimiz bu durumda mutlaka böbreğin fonksiyonunu yapacak bir sisteme ihtiyaçları var. Bu sistem ya kan temizlemek üzere diyaliz yöntemi veya yerine yeni bir böbrektir. İşte bu yeni böbreği de bizim ülkemizde en sık canlı vericilerden, yani eşinden dostundan tabiri caizse sağlayabiliyoruz. Ama bazen vericisi olsa bile bu böbrek alıcısına uymayabiliyor, böbrek hastası kişiye uymayabiliyor. İşte o zaman çapraz nakiller bizim önümüzde çok geniş ufuklar açıyor, çok ciddi cerrahi imkanlar sağlıyor, tıbbi imkanlar sağlıyor.
Çapraz nakilde ailelerin kabul etmesi zor oluyor mu yoksa yanaşıyorlar mı hemen?
Bizim insanımız çok verici. Bizim insanımız gerçekten aile değerlerimiz o kadar yüksek ki yakınının iyileşebilmesi için her yola müracaat edebiliyor. Çapraz nakil de bunlardan birisi. Evet, böbreğini kendi yakınına veremeyecek. Bir başkasına verecek. Ama aslında yine kendi yakınına verecek. Neden? Çünkü kendi böbreği bir başka hastayı iyileştirirken bir başka hastanın yakınının böbreği de kendi hastasını iyileştirecek. Dolayısıyla aslında böbreğini belki bir başkasına veriyormuş gibi görünüyorsa da son tahlilde kendi yakınına sağlık kavuşturacaktır. Evet.
Peki soralım mı biz Nakil gerçekleştirilen hastalarımıza. Zekai Fatih Soran, doğru söyledim değil mi?
Evet.
46 yaşında Zekai Bey 9 yıldır böbrek hastası ve diyalize giriyordu. Ama artık nasıl hissediyorsunuz kendinizi Zekai Bey?
Kendimi çok iyi hissediyorum.
Neler söyleyeceksiniz? Sizin yakınınız bir başkasına verdi, siz bir başkasından böbrek nakli aldınız. Organ nakli bekleyen bir sürü vatandaşımız var. Neler söyleyeceksiniz?
Ben şu anda eşimden aldığım gibi kabul ediyorum her şeyi. Tabii ki başkaları bana böbreğini verir miydi? Eşim tabii ki bu arkadaşlarımdan birine vermeseydi. Ben öyle düşünüyorum yani, eşimden almış gibi görüyorum ama yine de Allah böyle nasip etti, böyle oldu.
Peki, çok geçmiş olsun. Hemen kısaca size de soralım. Rabia Hanım'dı değil mi? Rabia Karakoç. Siz nasılsınız öncelikle onu soralım.
Evet. İyiyim Allah'a şükür. Bu problemim yok.
Siz neler söyleyeceksiniz? Artık az önce büyük bir aile olduk dediniz.
Evet, büyük bir aile olduk. Hem babamın benim yaş günü hediyem oldu. Bu ayın 25 benim yaş günümdü. Yaş günü hediyesi verdi. Yani güzel bir şeydi. Bir duyguydu, hoş bir duygu. Bizi diyalizden kurtardılar en basitinde.
Çok teşekkür ediyoruz. Geçmiş olsun. Ve son olarak kısaca size soralım. Mesleğiniz imamdı. İmamlık yapıyorsunuz değil mi?
İmam Hatip, evet.
Ramazan İnan.
İnan, evet.
Şimdi özellikle sizden şu mesajı almak istiyorum. Organ nakli konusunda çekinceler de var. Dinen sakıncalı olduğunu düşünenler de var. Siz imamsınız ve böbrek nakliyle yeniden sağlığınıza kavuştunuz. Ne mesaj vereceksiniz?
İnsanların tedirginlik yaşamalarına hiçbir sakıncası yoktur. Ve günahı falan da yoktur. Tam tersi, Allah katında hem dünya hem ahirette büyük bir sevabı vardır. Ne demek? Bir insanın beyin ölümü gerçekleşmesinde 3 kişiye veya 5 kişiye organ nakli verir. Bu ne mutluluk ne gurur verici bir şey. İnsanlar bu tedirginliği yaşıyor. Hiç yaşamasına gerek yok. İslam dininde özellikle biz İmam Hatipler, yani bunları dolayısıyla anlatmamıza rağmen insanlar tedirginlik yaşıyor. Ve hiç gerek yok yani.
Bu tedirginliğe gerek yok. Peki.
Ne demek? Ne güzel bir şey yani bir böbrek vermesi veya diğer yeni bir hayata.
Yeni bir hayatı. Peki, çok teşekkür ediyorum ben size. Geçmiş olsun diliyorum herkese. Didem, hemen sözü size bırakalım. Bırakırken şu kartı gösterelim. Vatandaşlarımız organ nakli konusunda bağışlamak istiyorlarsa şayet bu kartı herhangi bir hastaneden ya da sağlık ocağından gidip alabilirler. Kolayca ulaşabilirler. Bunu da gösterdikten sonra hastaneden sözü tekrar stüdyoya bırakalım.